Şikayetçiyiz.
Çok iyi buluyorum gerçekten, bayağı iyi ve
örnek bir insan olduğunu düşünüyorum.
Neler yapıyor? Başarılı mı?
Aa, yaptı bak.
Onlar çok hoşuma gitti.
Yani eğer genişletilirse çok güzel olur.
Ben memnunum.
İnsanlarla iletişimi çok güzel.
Bugün Kuzey Ankara'nın parlayan yıldızı Pursaklar'dayız. Pursaklar'daki vatandaşlara Pursaklar Belediye Başkanı Ertuğrul Çetin'in çalışmalarını soruyoruz. Başkanı beğeniyorlar mı? Çalışmalarını beğeniyorlar mı? Vatandaşla iletişimi nasıl? Gençlere destek var mı? Gençlerle iletişim nasıl? Bunları merak ettik. Şimdi hep birlikte izleyelim. Pursaklar Belediye Başkanı Ertuğrul Çetin'in çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Ya bence gayet yeterli. Ben memnunum.
Neler yapıyor?
Ya kütüphaneleri falan çok hoşuma gidiyor benim. Genel böyle. <laughs>
İyi buluyorum.
Neler yapıyor?
Allah her şeyi yapıyor. Her şeyi yapıyor.
Çok güzel. Seviyoruz kendisini. Memnunuz yani.
Dikkatinizi çeken neler var? Neler yapılıyor?
Vallahi çok güzel şeyler yaptı. Parkları, bahçeleri, bu gezileri özellikle biz çok seviyoruz. Güzel.
Nereye gittiniz?
Bursa'ya. <laughs> Çok güzel.
güzel, miydi Bursa gezisi?
Ee, insanlarla iletişimi çok güzel. Güzel. Sürekli olup dertlerini dinlemesi çok güzel. Her şeyiyle seviyoruz başkanımızı. Sağ olsun.
Bayanlarla mı gittiniz Bursa'ya?
Evet. Evet, bayanlarla gittik ve çok güzeldi. Yemeğimizi verdiler. Ee, rehberimiz vardı. Her şeyiyle güzeldi.
Teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok iyi buluyorum gerçekten, bayağı iyi ve ondan yararlanıyoruz. Ya parklarımız, bahçelerimiz çok iyi şu an. Ee, belediyede yapılan yardımlar ve kıraathane yapması çok iyi oldu.
Gençlere destek var mı belediyeden? Neler yapıyor sizin için?
Var, bizim daha çok çalışmamız için kıraathane yapılıyor. Bizim e, eğlenmemiz için.
Kıraathaneye hiç gittin mi sen?
Gittim.
Nasıl, ne yapılıyor orada?
E, ders çalışmamız için ortam hazırlanıyor bize. Yani ikramlarda bulunuluyor. Güzel yani.
Memnunsun.
Tabii memnunum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çalışmaları nasıl buluyorsun?
Başkanımızı çok seviyoruz. Gençlerle bayağı ilgili davranıyor. Kütüphaneler olsun, kıraathaneler olsun. Her türlü desteğini esirgemiyor gençlerden. İnşallah yolu açık olsun. Arkasındayız, destekçisiyiz.
Hiç karşılaştın mı başkanla?
Karşılaştım.
Nerede?
Çağırdığımızda parka geldi yanımıza. Beraber oturduk. Eğlendik, sohbet ettik. Dondurma ısmarladı bize. Yani inşallah.
O kadar yani.
Seviyoruz Aynen.
Samimiyeti ilerletmişsiniz siz.
Sohbet falan ettik yani.
Başka neler yapıyor gençler için?
Gençlerin her zaman için destekçisi yani. Ne, e, maçlara gidiyorum ben, Ankara Gücü maçlarına. Maçlar için otobüs kaldırıyor mesela. Gençlere sosyal aktivite için yolunu açıyor yani. Başkanımıza te- teşekkür ederiz başkanımıza da buradan.
Teşekkürler. Gençler için var mı bir şey?
Ya gençler için zaten millet e, ne denir ona? Millet kütüphaneleri değil. Ya ne deniyor ona? Ya millet evleri, millet kıraathaneleri, evet.
Kıraathane, Millet Kıraathanesi.
Onları açması zaten yeterli bir yatırım ben.
Gittiniz mi siz hiç?
E, bizim hemen yukarımıza yapılıyor. E, yapıldığı zaman da yani vaktimi orada geçirmeyi düşünüyorum. Gerçekten hani çalışmalarını da beğeniyorum. Gerek kişilik olarak gerek e, yaptığı icraatlar olarak zaten örnek bir insan olduğunu düşünüyorum.
Hiç karşılaştınız mı başkanla?
E, birkaç kere gençlere özel etkinlik yapmıştı. E, etkinliği de e, turnuvalar düzenliyordu e-spor üzerine. Orada evet fotoğraflarımız da var arkadaşın dediği gibi. O şekilde karşılaşmıştık. Yani.
Evet. Size soralım, nasıl başkan çalışmaları?
Ben de çalışmalarını beğeniyorum. Yani gençler için faydalı bir insan olabileceğini düşünüyorum.
Gençlerle bayağı arkadaş gibi olmuş herhalde.
Evet öyle.
Evet, fotoğraf çekindik dedin. Nerede çekindiniz?
Ee, bizim için turnuvalar düzenlemişti, e-spor turnuvaları. O zaman düzenledik. O şekilde fotoğraf çekindim. E, Zaten ilgi de gösteriyor. Hatta Instagram'da vesaire hikayenizi attığınız zaman da kendisi bizzat şey yapıyor. Kendisi de paylaşıyor. Evet.
Teşekkür ederiz. Pursaklar Belediye Başkanı Ertuğrul Çetin'in çalışmalarını soruyoruz. Başarılı mı sizce?
Başarılı çalışıyor başkan hani gördüğümüz şeye göre. Ama büyük şehirden şikayetçiyiz.
Neden?
Arabalar geç veriyor. Hani Pursaklar'a bir yatırım yok. O yüzden hani büyük şehrin çalışmalarını beğenmiyorum.
Pursaklar Belediye Başkanı neler yapıyor? Dikkatinizi çeken neler var?
Dikkatini çeken, ben şu mesela şurada parkın orada oturuyorum. İşte parkları temiz tutuyor. Ve yolları kilit taşı döşüyor, temizliyor. Hani temizliklerin şeysini zamanında alınıyor şey diyor. Yani gördüklerimiz onlar. Ya pazarlarda düzenleme oluyor. İşte biz şurada pazar, ben burada dedim, bura biraz herhalde ufak geliyor, işte bura taşınacakmış diyorlar. Hani biraz bura sıkıntılı pazar yeri olarak. Başka yere biraz geniş alana taşırsa iyi olur.
Hangi pazar yeri orası?
Bu çarşamba pazarı. Hani ben burada onun yanında oturuyorum da hani alan dar. Hani oraya başka bir yere taşınacak diye diyorlar. Hani ne zaman taşınır, nasıl olur onu bilemiyoruz. Hani onu başkan bilir.
Vatandaş arasında konuşulmaya başlandı diyorsunuz yani.
Ben de ilden duyuyorum. Hani belediye başkanından duyduğum yok, yalan yok. Ama ben burada Pursaklar'da oturuyorum on beş yirmi yıldır. Hani Pursaklar şey olarak iyi yani.
Yaşanacak yer diyorsunuz.
Evet, yazın serin oluyor, temiz havası var. Yaşanacak yer.
İyi buluyoruz.
Başarılı mı sizce?
Evet.
Neler yapıyor? Dikkatinizi çeken neler var?
Neler var? Çevre düzenlemesi yapıyor. Park ve bahçeleri düzen, çevre düzenlemesini park ve bahçeleri düzenliyor.
Başarı olmaz ama Allah sonunu ömür, ömür boyu ona şeylik versin. Yakın zamanda evim yanmıştı. Bu kanalda ona ayrıca teşekkür ederim yardımlarından dolayı.
Geçmiş olsun. Eviniz mi yandı?
Çok sağ olun. Evet evet evim yanmıştı. Öyle pek maddi o kadar değil de yine de yardımlar için çok teşekkür ederim. Çok hasar varmıştı. Kapılarımı, boyalarımı ne yaptırdı. Allah razı olsun ondan.
Memnunuz, iyi, güzel.
Dikkatinizi çeken neler var? Neler yapıyor?
Her şey tertemiz. Bak görüyorsunuz. Ee, her şey tertemiz. İyi.
Ben burada oturuyorum ama pek de gelişmiş olarak görmüyorum yani. on dört senedir aynı düzende işliyor. Hiçbir şeyin fark, değiştiğini fark etmiyoruz.
Neler olmasını istersiniz?
Yani bir ne bileyim ben böyle çalışma sahalarının daha fazla olmasını isterim.
İ- İş alanları mı?
İş alanlarının tabii daha fazla olmasını isterim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi günler.
Neler yapıyor? Başarılı mı?
Aa, yaptı bak.
Başarılı, başarılı.
Başarılı da şu oraya bak. Yeğenim oraya şey yapıldı. Çiçek ne onun adı çimen ekildi. O yolun kenarı teline örülmesi lazım. Hiç olmazsa şöyle geçmesin çoluk çocuk. Çimenler hiçbir şeye yaramıyor. Ha, geçen gelmiş söyleyecektim de ben biraz hani harbi konuştuğum için muhatap almadım. Kusura bakmayın yani. Yazık günah. O kadar ama.
Çimlere basıyorlar. Onun için mi kızıyorsunuz?
Ha.
İyi iyi, çok güzel.
Neler yapıyor?
Seviyoruz. Parklarımızı yapıyor. Yolların eksiğini gediğini yapıyor. Güzel yani. Çalışmasını beğeniyoruz.
Vatandaşla iletişimi nasıl?
İyi. Her gün sokakta.
Görüyor musunuz siz?
Öbürü, e, tabii canım öbürü e, tavuğun kumese girdiği gibi girdi bir daha çıkmadı. Oradan da çıktı gitti. Bu çalışıyor çocuk. Herkesin içinde de geziyor. Herkesin derdiyle dertleniyor. İyi, iyi maşallah iyi. Allah devamını getirsin.
Siz ne dersiniz?
Allah razı olsun. İyi.
Başarılı mı sizce?
Başarılı. Bence ben burada pek kafada kalmıyorum. Benim bahçem var. <laughs> Çok bahçede kalıyorum. Şimdi gelip gördüğüm zaman şu caddeler taş döşedi ya. Onlar çok hoşuma gitti. Şu tamiri kolay. Asfalt atıyorsun, söküldüğü zaman çukur kalıyor ama bunu taş çıktığı zaman getiriyor hemen tam döşeyip gidiyor. Onları çok güzel yaptı. Onlardan çok memnunum. Yalan yok şimdi. Bütün caddeler öyle.
Ta- taş döşemeden memnun musunuz siz
Sokak.
Taş güzel oldu,
kilitli parke?
Ya o kilit taşı iyi.
taş güzel oldu. Kilit taşı güzel oldu.
Kilit taşı gerçekten güzel. Tamiri kolay.
Maliyeti de daha azdır hem.
Ya ben olsam misal olarak bir yer çöktü mü? Hemen şuradan iki taş getirip koyarım yine biter. Bırak başkasını. En güzeli o. Biz kendimiz inşaatçıyız. Biliyoruz onun sistemini.
Onu, onu yine seçeriz. Hiç kafasını yormasın. Evvel Allah'ın izniyle. Başımız gözümüz üstüne. Çok selamlar.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Bence güzel.
Gençler için var mı bir şey?
Gençler için bilmiyorum bu e, özellikle buradaki park falan çevre düzenlemesi gayet başarılı. İyi buluyorum yani.
Vatandaşla iletişimi nasıl? Sen karşılaştın mı hiçbir yerde?
Güzel sanırım. E, genelde buralarda denk geliyorum evet. Ge- Genelde iletişim kuruyor hani halk içinde. Başarılı yani. Hı hı.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Ben eee, başarılı buluyorum. Yani özellikle sosyal belediyecilik anlamında. Bu endemik vadi hoşuma gidiyor. O örnek bir şey.
Ya bir değer kattı mı orası?
Ya kesinlikle biraz eee, daha geniş olsa Oradan şöyle e, Pursaklarla saray arasında biraz daha genişletilse,
Ee, yani benim bildiğime göre saraya kadar devam edecek diyorlar.
yani eğer genişletilirse çok güzel olur. Ben özellikle o, o projesi çok hoşuma gidiyor. Sosyal projeleri hoşuma gidiyor. İşte bir halter yarışması yaptılar mesela yakın zamanda.
Naim Süleymanoğlu turnuvası oldu.
Evet, hem rahmetlinin anısına hem o güzel oldu bence. Yani o yönüyle başarılı buluyorum ben Ertuğrul Bey'i.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl? Başarılı mı sizce? Neler yapıyor?
E yaptı baksana şimdi bize bir park yaptı işte buraya. <laughs> He, çalışıyor yani.
Çalışıyor.
Çalışana ne diyelim şimdi hani kötü diyemeyiz yani.
Sizce nasıl?
AK Parti'nin
Mimar Sinan Mahallesi'nde şimdi güzel bir park yapıyorlar oraya. Yapmışlar yani. Çalışıyor güzel. Memnunum.
Vatandaşla iletişimi nasıl?
Vallahi iyi. Biz köyde duruyoruz. Kışın buraya geliyoruz iki üç aileyle. Yazın köyde duruyoruz. Ama oylarımız burada.
Başkanla hiç karşılaştınız mı bir yerde?
Hiç karşılaşmadım daha.
Siz?
yok. Anca işte televizyonda orada burada görüyoruz da öyle bir karşı karşıya girip de biz de yanına gitmiyoruz şimdi açıkçası.
Karşı karşıya geldi konuşmadım. Biz de gitmeyek.
He.
Yalan yok şimdi.
Nasıl olsa sıkıntı yok diyorsunuz herhalde.
Şimdi iyi, memnunum.
Ya biz zaten AK Partiliyiz abi, ben öyle yani şimdi.
Ben kütüphaneyi pek kullanıyorum ve başarılı buluyorum kütüphaneyi.
Hangi kütüphane?
Ee, Aile Yaşam Merkezi'ydi eskiden ismi. Orayı kullanıyorum. Başarılı buluyorum. Bir sıkıntı görmüyorum.
Gençler için bir şey var mı Pursaklar'da? Etkinlik, faaliyet, destek.
Gençler için. Ee, pek dışarıya çıkan bir şey değilim. Ama internetten gördüğüm kadarıyla evet. Görüyorum.
Gençler için de bir şeyler yapılıyor.
Evet, yapılıyor.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Pursaklar Belediye Başkanı Ertuğrul Çetin'in çalışmalarını soruyoruz. Başarılı mı sizce? Neler yapıyor?
Ben yeni geldim buraya ama ben beğeniyorum. Başka da bir şey diyemem.
Pursaklar'da değil miydiniz daha önce?
Değildim. Ayvalık'taydım.
Pursaklar nasıl?
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Ee,
Gerçeği söyleyeceğim, ben buranın misafiriyim. Kırıkkale'nin Karakeçili köyünden. Burada misafir olarak kalıyorum.
kaç gündür buradasınız?
Kaç gündür değil, kaç senedir.
Kaç senedir?
Ee, şura bura yedi sekiz senedir.
Hı hı.
Misafirim, gelim gidiyorum. Çocukların yanındayım.
Hı hı.
Şimdi çok iyi buluyorum. Gerçek buluyorum. Ben bir yabancı olarak güzel çalışıyor. Ortalığı çok güzel yaptı. Her şeyi düzenledi. Buraları bak daha iyi yaptı. Şu, şu anda iyi. Ve iyiliğinden de söz edebilirim her zaman için.
Hiç karşılaştınız mı siz başkanla?
Toka yaptım. Konuşmadık ama top toplantıda güzel halkla istişare kurdu. Camilere geldi. Kahvelere geldi. Toplantı yapıyor. Yani şu anda gerçeği söyleyeceksek iyi.
Hakikati babam oğlu değil. Ben Kırıkkaleliyim, Karageçili o nereliyse bilmiyorum.
Hasköylü o da.
Ha, ha şu Hasköy'den.
Evet, evet.
Allah işini rast getirsin. Çok memnunuk.
Teşekkür ederiz.
Çocuklarım da memnun. Ha, şurada parkta oturuyorum. Parkı yeniledi. Buraları yeniledi. Daha başka taraflar var da. Ancak şimdiki hal buraları görüyorum. Buraları söylüyorum. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Memnunuz yani. İnşallah yine alır. Allah bilir nasip kimdeyse. İnşallah alması da lazım.
Başarılı abi, bütün parkları yeniliyor. Gençlere yönelik çalışıyor zaten.
Ne yapıyor gençlere?
E-spor turnuvaları yapıyor abi. Üçüncü yolda herhalde. Parkları yeniliyor abi.
Hı hı.
Sokaklarda da geziyor abi, biz memnunuz.
Karşılaştın mı başkanla hiç?
Daha karşılaştım. Turnuvada karşılaştım abi. Onun dışında pek sokakta gezmiyorum ben, karşılaşmadım.
Teşekkür ederiz. Sana soralım musun?
Beğeniyoruz abi. Çalışmalarını yapıyor. Gençlere yönelik daha çok çalışma yapıyor.
Z kuşağı AK Parti'ye oy vermez diyorlar. Öyle bir şey var mı sence?
Abi siyasal görüşümü belirtmek istemiyorum da bence AK Parti iyi abi. Öyle.
Teşekkürler, sağ olun. Selamünaleyküm. Şöyle oturabilir miyim? Pursaklar Belediye Başkanı Ertuğrul Çetin'in çalışmalarını soruyoruz. Başarılı mı? Ne yapıyor?
Benim kulaklarım duymaz, kulakları duyanlarla konuş.
Tamam, onlarla konuşalım. Size soralım. Ne yapıyor? Başkan çalışıyor mu?
E, başkan ay, şehrin içinde nizam olan işte işleri yapıyor. Memnunuz. Bana göre öyle. Herkesin bu görüşü olur.
Neler yaptı? Dikkatinizi çeken neler var?
Valla ben Pursaklara geleli bir buçuk sene oldu. Parkları, markları işte yeniliyor, tazeliyor. Ara yollarını bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu kadar bir şey yok.
Vatandaşla iletişimi nasıl?
Valla vatandaşına da buraya geliyor. İletişim konuşması hoş yani, alçak gönüllü görünüyor. Başka ne diyeyim? Başka tabii.
Teşekkürler, sağ olun.
Ha.
Şuraya soralım. Sen biraz şikayetçi gibisin sanki. Memnun musun?
Vallahi memnunum.
<laughs> Pursaklar Belediye Başkanı Ertuğrul Çetin'i soruyoruz. Nasıl? Başarılı mı sizce?
Elinden geldiği kadar uğraşıyor adam. Bence gece gündüz dolaşıyor, ben görüyorum yani. Vallahi ya sokaklardan şey diyor, bir caddelerde yol kenarı, gerçi onda onun işi değil tahminime göre ama yol Büyükşehir'e ait işte biraz sağlı sollu onları da durdurabilir isterse.
Neler yapıyor? Caddeler Büyükşehir'e ait.
Araba mesela sağ tarafta duruyorsa sağ tarafta dursun, sol taraf boş kalsın. Öyle bir şey yani olması lazım.
Çift taraflı park olmasın diyor.
Tabii mutlaka. Elinden geldi adam uğraşıyor.
Başkanın vatandaşla iletişimi nasıl?
Bence güzel. Diyalog güzel.
Karşılaştınız mı siz hiç?
Çok karşılaştım. Tanır bende.
Yani istediğiniz zaman ulaşabiliyorsunuz.
Ulaşırım. Ulaşırım yani. Çayın kahvesi de içtim yani.
Teşekkür ederiz. Hmm.
Teşekkürler.
Selam.
Size soralım. Başkan çalışmaları nasıl?
Vallahi biz de böyle, vallahi bundan iyi çalışacak da biz de başkan da bulamayız yani. Bu memlekete şey değil, yani Pursaklar için. Bulaşamaz. Şimdi ilin adamı çalışıyor ya. Çalışana Allah razı olsun. Çalışmayana da Allah belasını versin. Vallahi diyorum bak, ben doğru konuşurum. Ben çalışan adamın yanındayım. Muhtar olsun, ondan sonra belediye başkanı olsun, hükümet olsun. Çalışmayanın da gözü kör olsun. Olay budur. Ne yaparsa yapsın.
Teşekkür ederiz.
Ben bu, bu karşı yani çalışan adamın yanındayım ben.
Abi bizim bir saat kulemiz vardı şurada. Mahvettiler ya.
Neden?
Şurada bak şu bilmiyorum ki. Güzelim parkımız vardı. Şurada şurada bak. Hemen şurada saat kulemiz vardı, mahvettiler ya. Bunu yayınlayın lütfen. Çok güzel bir saat. Yani Pursakların simgesiydi. Ama hiç bilmiyorum ki yani, söylemiyor da.
Niye kaldırıldı sence? Meydan yapıldı herhalde buraya. Onun için mi?
Ha meydan yapıldı da bence hiç iyi değil yani. Eskisi daha iyi değil miydi kardeşim bir de.
Sence?
Bence e, bu saat kulesinin kalkması yanlıştı ama böyle de güzel oldu yani. Pursak'ta. Yani rica ederiz.
Teşekkürler.
Kolay.